Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle miniş tiyatrosu çekeceğiz, konusunu söylüyorum. Doğum günü sürprizi.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle minisler çekeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Bu televizyon çok eğlenceli. Bugün çocuğumun doğum günü. Neyse, ben çocuğum için güzel bir oyuncaklar almaya gidiyorum. Hem de güzel oyuncağı.
Düt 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 düt.
Arkadaşlarımı çağırıp sürpriz yapacağım.
Of! Kimse yok ya. Daha teminden beri uyuyorum. Biraz daha televizyon seyredeyim. Lele lele lele. Seyrediyorum. Yarım saat sonra. Of, hala seyrediyorum ama yeter. Uyumaya gideceğim. Öbür yatağa gideceğim. O daha rahat. Uyuyorum.
Hadi çocuklar, buraya gelin. Saklanın.
Heh, şimdi de kalkayım. Sesler duyuyorum. Be! Öyle korkutulur mu ya? Bugün senin doğum günün, haberin var mıydı? Ah, gerçekten mi? Bilmiyordum. Biraz daha kişiler geliyor. Dıt dıt.
Neden söyledin doğum günü olduğunu?
Biraz daha gelecekler. Oha oha. Hepsi önüme atladı. İnsanlar yürürdü ya. Durun hadi düzgün.
Kızım, seni çok seviyoruz.
Anne, ben de sizi çok seviyorum ama en çok seni.
Aa, kızım ne yaptığını gördün mü?
Olsun, toplarım.
Pastan da olacak kızım. Gerçekten mi anne? Evet kızım. Ay, çok sevindim anne. Umarım çilekli olur. Zaten çilekli yapacağız kızım. Tamam öyleyse. Çileği çok seviyordum.
Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ne çektim ben? Yorum atmayı, istek videosu atmayı, videoya like atmayı, en önemlisi de abone olmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.